Bugün başta İstanbul, Ankara ve İzmir olmak üzere saat 10.40 civarında hemen hemen Türkiye'nin her bölgesinde elektrikler kesildi. TEİAŞ elektrik nakil hatlarında saat 10.36'da yaşanan sorun nedeniyle birçok bölgede elektrik kesintisi meydana geldiğini bildirdi. Türkiye genelindeki bazı illerde yaşanan elektrik kesintisinden İzmir'de etkilendi. Kent genelindeki sinyalizasyon sistemi çalışmadı, trafikte aksamalar yaşandı. Aliağa'da ulusal elektrik hattından beslenen Petkim tesislerinde elektrik kesintisi sonrası bacalardan alev çıktı. Çevreden yangın olarak algılanan bu durum karşısında yetkililer kesintiyle soğutucuların devre dışı kalması üzerine bacalardan alev çıktığını, sistemin devre dışı kaldığını ve bir sorun olmadığı açıklamasını yaptı. Enka İzmir Doğalgaz Çevrim Santrali yetkilileri İzmir Santrali'nin çalışmaması nedeniyle oluşan dengesizliğin elektrik sistemini çökerttiği iddialarının gerçeği yansıtmadığını savundu. Elektrik kesintisinin tesislerinden kaynaklanmadığını kaydetti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Slovakya programına eşlik eden heyette bulunan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız konuyla ilgili açıklama yaptı.
Arkadaşlarımla sürekli haberleşiyoruz ve Gölbaşı'ndaki merkezimizden Türkiye'nin dört bir yanı ile alakalı bütün işlemler tamamlanmaya çalışılıyor. Şu anda Trakya'da, Karadeniz'de, Doğu Anadolu'da problemlerimiz pek kalmadı. İzmir'de problemimiz var. İzmir'de frekansların senkron hale gelmesiyle alakalı bir sıkıntı var. Arkadaşlarımız onu aşmaya çalışıyorlar. İstanbul'da şu anda %90'lar seviyesine geldik. Çok büyük bir problem kalmayacak inşallah İstanbul'da. Ankara'da problemlerimiz var. Onu da inşallah önümüzdeki saatlerde çözmeye gayret ediyor ve çalışıyoruz.
Efendim, nedenine ilişkin kesin bir durum tespit edildi mi?
Şu ana kadar hayır. Teknik bir gerekçeyle mi tekraren söylüyorum. Yoksa üzerinde bir manipülasyon, üzerinde bir oynama mı oldu? İşletme hatasından mı kaynaklandı? Yoksa yani şu anda çok fazla bu cümle dolaşıyor, siber bir yapıdan mı kaynaklanıyor? Bunların her birisini şu anda söylemek için erken ama birçok birim itibarıyla buna bakıyoruz. Bunlar da ihtimal dışında değil diyemeyiz.
İstanbul Emniyet Müdürü Selami Altınok, Berkin Elvan'ın ölümüne ilişkin soruşturmayı yürüten Cumhuriyet Savcısı Mehmet Selim Kiraz'ın adliyedeki odasında rehin alınmasına ilişkin bir açıklama yaptı.
Adliyemizin 6. katında savcımız Mehmet Selim Kiraz Bey'in odasına iki eylemcinin gelerek savcımızı rehin alma olayı gerçekleşti. Hepinizin malumu. O andan itibaren gerek başsavcı vekilimiz Orhan Kapucu ve diğer başsavcı vekillerimiz ve savcılarımız, adliye personelimiz, gerek emniyet teşkilatımızın bütün personeli, il valimiz, ben, Ankara'da sayın bakanlarımız olaya müdahil olduk. Olayın usulet ve suhuletle hiç kimsenin canı yanmadan bir an önce sonuçlanabilmesinin gayretini gösteriyoruz. İnşallah umudumuz odur ki bir an önce bu eylem kimsenin canı yanmadan, hiçbir arkadaşımızın zarar görmesine imkan vermeden gerçekleşmiş olur, sonuçlanmış olur diye düşünüyoruz. Şu an itibariyle herhangi bir sıkıntımız yok. Herhangi bir arkadaşımızın herhangi bir sorunu yok. Arkadaşlarımız ve müzakereci arkadaşlarımız, bize katkı veren İstanbul Barosu Başkanımız ve diğer arkadaşlarımız eylemcilerle görüşüyor. Umudum bir an önce eylemin sağlıklı bir şekilde hiç kimsenin burnu kanamadan sona ermesidir.